Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün havuz parkurundayız. En sevilen parkurlarımızdan havuz parkuruna geldik bugün. Havuz parkurunda ise Mercedes ailesi arabalar bizlerle olacak. En sevilen araba ailelerinden Mercedes ailesini bugün havuz parkurunda izleyeceğiz. Önce Mercedes G63 AMG'yi görüyorsunuz. Çok güzel bir araba, ben kullanacağım. Burada Mercedes AMG GTS var. Kaptanın arabası. Çok güçlü, süper bir araba. Burada bir konsept var. AMG One görüyorsunuz. Yanında Mercedes A45 A klası görüyorsunuz. A serisi çok iyi duruyor. Burada Mercedes B klas var gene. Çok güzel bir araba arkadaşlar. Yanında Mercedes S63 AMG. Burada Mercedes EQC 400 elektrikli ve burada ise Mercedes C180 bizlerle. Arabalar gerçekten çok güzel. Mercedes ailesi zaten çok güçlü arabaları var ve çok güzel arabaları var. O zaman havuz parkurunda bugün iyi işler yapalım diyorum. Umarım güzel performanslar izleriz. Size favori arabanızı bu arada yazmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz lütfen abone ol butonuna tıklamayı, videoyu beğenip bildirimleri açmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Ve ben başladım şu an için. G63 AMG ile güzel bir performans göstereceğimi düşünüyorum. Umarım düşündüğüm gibi olur. Havuz parkurları arasında en zorlu havuz parkurlarından bir tanesi. Şu an geldiğimiz havuz parkuru. Bakalım neler olacak. G63 ile şu an için ilerliyorum. Gayet güzel geçtim. Bak hiç sıkıntı yok, görüyorsunuz. Müthiş bir performans. Devam devam devam, bir atlayış. Çok güzel. Devam devam abi, çok iyi gidiyorum şu an için. Havuza atlayacağım arkadaşlar. Tam 12'den vuracağım havuzu. Şu an için aşağı doğru gidiyorum. Çok güzel bir şekilde. Mercedes G63 AMG ve işte budur. İşte budur. Tam isabet. Son zamanların bak gerçekten ben atladım diye demiyorum. Çok iyi atladım. Normalde sağa sola çarpıp düşerler falan. Ben tam 12'den diyebilirim. Çok güzel bir şekilde havuza atladım. Çok zorlu bir havuz parkuruydu. O zaman devam edelim şimdi kaptanla. Karşınızda Mercedes'in çok süper bir arabası. İnanılmaz hızlı bir araba. Mercedes AMG GTS var. Çok hızlı arkadaşlar. Bakın gerçekten çok hızlı. Ama performansı nasıl olur bu parkurda bilmiyorum. Beraber göreceğiz. İzleyelim ve görelim arkadaşlar. Şu an için Mercedes ailesinin havuz parkurundaki performansı çok güzel gidiyor gerçekten. Sorunsuz arkadaşlar. Gayet iyi. Ama şu Mercedes AMG GTS'in performansını çok merak ediyorum. Bitirmesi gerekir diye düşünüyorum. Umarım düşündüğüm gibi olur. Güzel geçti. Gayet iyi. Ve şimdi atlayış Mercedes AMG GTS. Çok güzel gidiyor. Gerçekten çok iyi diyeceğim de ne iyisi abi. Ne iyisi.
Abi iyi başladık dedik, gene batırdı bıraktı kaptan ya. Kaptan az hızlı git, altında süper hızlı bir araba var ya. Abi yapma bunu. Gerçekten yapma bunu. Neyse, 3. arabamızla devam ediyoruz. Karşınızda Mercedes'in A serisi var arkadaşlar. A serisini biliyorsunuz, A klas. Bu A180 değil de onun güçlü versiyonu olan A45 AMG arkadaşlar. Çok güçlü, hızlı bir spor araba diyebilirim sizlere. Arabamızı görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel duruyor. Bakalım bugün havuz parkuruna Demir Adam atlayabilecek mi? Beraber göreceğiz abi. Şu ana kadar Mercedes G63 AMG dışında havuz parkurunda kimse başarılı olamadı arkadaşlar. Herkes diskalifiye oldu. Bakalım A serisi A45 AMG neler yapacak? Görüyorsunuz atlayışları. Çok güzel gidiyor gerçekten. Her şey yolunda. Bak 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 abi, çok iyi gidiyor. Gerçekten çok güzel gidiyor. Müthiş performans. Şimdi gördüğünüz gibi iyi bir uçuş geliyor. Muhtemelen havuza düşeceğiz. Onu söyleyeyim. Gerçekten. Yok yok, gerçekten değil. Nereye düşüyorsun? Abi rezil ettin beni ya. Abi havuza düşecek diyorum. Adam havuzu da geçiyor ya. Demir Adam yapma bunu. Yapma bunu. Yapma bunu. Mercedes ailesi biraz sıkıntıya başladı. Vallahi söyleyeyim. Umarım Recep abi bunu düzeltir. Şu ana kadar sadece ben atlayabildim arkadaşlar havuz parkuruna. Az arabamız kaldı. Yani sadece ben atladım G63 AMG ile. Recep abi izleyeceğiz şu an. Görüyorsunuz. Yine Mercedes'in 2022 model C180 modelini görüyorsunuz arkadaşlar. C klası görüyorsunuz. Ha, C200 olabilir, çok önemli değil. C serisi yani kısaca. Güzel bir araba. Bakalım performansı nasıl olacak. Atlayış gayet güzel. Devam devam devam. Hadi Recep abi göster gücünü. Atla abi şu havuza. Bu havuza atlaması lazım arkadaşlar. Başka çaresi yok tabii ki. Oo, iyi uçtu. İyi uçtu. İyi uçtu. Gelir mi? Şöyle güzel bir havuz parkurunda güzel bir performans gelir mi? Gelir tabii ki. İşte budur be. Sonunda arkadaşlar. Benden sonra bir başarı daha görebildik. Gördüğünüz gibi. Recep abi koş yanıma gel abi. <laughs> Koş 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 abi gel masanın üstüne çık. Ve gördüğünüz gibi Recep abiyle ben havuz parkurunda başarılı oldum. G63 AMG'yi ben kullandım. Recep abi C klası, C serisini kullandı. Şu an için biraz toparlamaya başladık. O zaman Baldi izleyelim. Mercedes EQC 400 arkadaşlar, bir elektrikli araba ve gerçekten çok hızlı bir elektrikli araba olduğunu hatırlatayım sizlere. Bayağı da bir hızlı gerçekten. Umarım performansı iyi olur. Yani iyi gitmesi lazım çünkü havuzu atlayabilmesi lazım arkadaşlar. Hadi bakalım, arabalarımız iyice azalıyor. Performansların iyi gelmesi lazım. Başarının artması lazım arkadaşlar. Hadi bakalım, devam. Buradan geçtik. Gayet güzel atlayışlar, minik minik ama çok iyi geçti Baldi burayı. Harikasın Baldi. Mercedes EQC 400. Gayet güzel gidiyor. Devam, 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 devam abi, devam abi. Şimdi atladı.
Havuz parkurundayız. Mercedes ailesiyle iyi performanslar görmek istiyoruz ama gene nereye gidiyorsun Baldi ya? Abi arabanın üstüne çıktın, in aşağı. <laughs> Ya abi daha iyi olabilir ama bir türlü tutturamıyorlar arkadaşlar havuzu. Havuz kocaman aslında ama yine de tutturamıyorlar gördüğünüz gibi. Maalesef yine başarısızlık, yine başarısızlık arkadaşlar. Ve şimdi karşınızda Mercedes'in S63 AMG modeli var. Bayağı bir hızlı araba. Çok spor bir araba gördüğünüz gibi. Rengi falan muhteşem. Bakalım havuz parkurunda neler yapacak arkadaşlar. Beraber izleyeceğiz ve göreceğiz. Şu an için devam ediyor. Gayet güzel. S63 AMG'nin gücünü görelim bakalım. Umarım düşündüğümüz gibi iyi bir performans izleriz Batman'le bugün. Mercedes ailesinin genel performansına baktığımızda havuz parkurunda çok da iyi değil arkadaşlar. Çünkü sadece iki araba atlayabildi havuza ve şu an S63 AMG çok güzel uçuyor. Havuz gelir mi? Ve geldi bile. Olay budur abi ya. Olay budur. Batman sen de gel yanımıza. Ve gerçekten çok güzel. Benden daha iyi uçtu. Havuza düştü. Söyleyeyim. Gerçekten daha güzeldi. Direkt düştü yani. Mükemmel bir performans. Az kenara geç. Aynen öyle. Gördüğünüz gibi ben, Recep abi ve Batman bugün havuz parkurunda çok başarılıydık. Gerçekten çok iyi. Kaldı iki araba. Artık nefes nefese son sonuçları göreceğiz artık arkadaşlar. Ve şimdi Mercedes AMG One'ı görüyorsunuz. Bir konsept araba olması lazım. Yanlış bilmiyorsam konsept araba aynen. Çok güçlü, hızlı bir araba. Mercedes ailesinin konsept arabalarından bir tanesi. Bakalım Thor bugün neler yapacak. Hadi bak, Allah çakıldık. Devam. Güzel. Yani bu kasisleri geçmesi lazım aşağı düşmeden. Güzel geçti. İyi bir atlayış. Buraları geçtiyse gerisi artık havuza atlamak arkadaşlar. Çünkü orada bile diskalifiye olanlar hatırlıyorum ben. Umarım öyle olmaz. Mercedes gücü diyoruz. Mercedes AMG One'ı izliyorsunuz şu an için. Toplamda 3 mü? Aynen 3 araba ve ah be abi. Birazcık ya abi, birazcık daha geriye düşsen havuzun içindesin. Maalesef bir diskalifiye daha geldi ve son araba diyoruz arkadaşlar. Mercedes B-Class sizlerle. Mercedes'in B serisi çok fazla göremezsiniz bu arabadan ama yine var. Az da olsa var. Çok fazla kullanılan bir araba değil Mercedes'in B serisi. Ama yine de iyi bir performans bekliyoruz bugün. Umarım düşündüğümüz gibi olur. İyi işler çıkartırsın. Deadpool dikkat et dostum. Atlayış çok güzel. Havuz parkurunda Mercedes ailesinin son arabasını izliyorsunuz. Mercedes B-Class B180 karşınızda. Hadi bakalım göreceğiz.
Göreceğiz. Atlayış güzel. Atlayış güzel. Havuz gelir gibi duruyor. Havuz parkurunda son arabayla şu an için Deadpool ve işte budur. Olay bu kadar basit. Kötü başladık, iyi devam ettik. Gerçekten yani 4 arabanın havuzu atlayabilmiş olması Mercedes ailesi için baya baya iyi diyebilirim arkadaşlar. Çok güzel arabalar havuzun içinde. S63, G63, C-Class ve B180 bugün havuz parkurunda güzel performans gösterdiler ve başarılı oldular. Kahramanlarımızı görüyorsunuz. Ben ve Recep abi, Batman ve Deadpool. Umarım favori arabanız havuzun içindeki arabalardan bir tanesidir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.